Yaşlar. Burada senin 3 tane şu olmazsa olmaz yapılması, uygulanması, kullanılması gereken dediğin bir tavsiye, bir şey var mı önerin?
Var. 1. Beslenme.
Hı hı.
2. Yine rutin ve doğru cilt temizliği, cildi kurutmadan temizlemek. Üçüncüsü en önemli şey kullandığınız makyaj malzemeleri yanlış. Yani atıyorum bir fondöteni bile cildine uygun sürmediğin zaman fondötenin yağlıysa cildini anında bozabilir, gözeneklerini açabilir, cildini ağırlaştırır ve düşürür. Çünkü gençlerin çoğu mesela cilt kusurlarını kapatmak için aşırı pudralama yapıyorlar yüzlerine. Bu çok dikkatimi çekiyor.
Evet, çok kurutuyor.
Bu hem kurutuyor hem gözeneklerin daha çok dolmasını sağlıyor.
Dolduruyor.
Cilt bakımı, güneş koruyucular olabilir ama cilt temizliği 2 ayda bir yapılabilir.
Merkezde senin en sevdiğin favori bakımın nedir? Bana da uyguladığınız.
Oksijen terapi ve meyve asitleri antioksidanlarla birlikte yapılan derinlemesine cilt temizliği.
Evet.
Bunu her yaşa yapabiliyoruz. Ama özellikle 40 yaş üstü soruyorsan burada biraz farklılaşıyor. Orada biz retinolleri de ekliyoruz.
Hı hı.
Ama retinollerde de dikkat etmemiz gereken şey şu. Retinolleri böyle raftan almak değil, yine uzman kontrolü eşliğinde. Çünkü bazı retinollerin içeriği cildi aşırı kurutabiliyor, soyabiliyor, yıpratabiliyor. Biz bunu istemiyoruz. Kontrollü olsun istiyoruz. Burada retinol uygulamasından sonra da kullanacağımız bazı ürünler var.
Onun da
Mesela suyunu vermeliyiz, yağını vermeliyiz. Yine dediğim gibi kurutmayan bir ürünle temizlemeliyiz. Bunlar da dikkat edilmesi gereken şeyler.
evet, peki retinol yani haftada kaç kullanılması gereken mi?
Retinol haftada bir, sonra haftada ikiye evet alıştır alıştır ama bunda yine uzman kontrolünde, bilinçsiz değil.
Ha, cildi alıştıra alıştıra. Hı hı.
Bir de benim bir kızdığım bir şey daha var. Onu sen biliyorsun. Sen bir influencer'sın. <laughs>
Ha, influencerlarla alakalı bakımlarıyla alakalı şikayetçi olduğun bir durum var mı?
Evet. Şimdi var. Şunu bir ayırt edelim.
Hı.
Influencer'lar sadece markayı tanıtır. Sen de bir influencer olduğun için influencer'lar sadece markayı tanıtır.
Evet.
Bize özelliklerini anlatır ürünlerin. Ama cilt problemlerini ve cilt yapısını influencer bilemediği için burada biz o influencer'ın tanıttığı ürünü alacağız ama bunu bir cilt uzmanımıza soracağız. Bu benim cildim için uygun mu değil mi diye.
Soracağız, sonra alacağız. Aynen.
Buna dikkat edersek bence şu anki gündemdeki problem ortadan kalkmış olur.
Evet, yani hepimiz çok farklıyız.
Çünkü şunu biliyorum, beğendiğiniz birisi bir ürün tanıttığında hemen onu alma ihtiyacı duyuyorsunuz ama o ürün onun cildine iyi gelmiştir, size iyi gelmeyebilir. Bunu en güzel o şekilde çözebilirsiniz. Yani bir uzmana danışın. Bu benim cildime uygun mu değil mi?
Kesinlikle. Evet, sohbet çok keyifli ama biz kısa kısa soru cevap yapıp böyle sohbetlere doymamak istiyoruz. Bugünlük bizden bu kadar.
Sizden de soru bekliyoruz. Bizi zorlamanızı istiyoruz. Zor soruları cevaplamayı daha çok seviyoruz.
Evet, evet. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.